Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır bugün. Aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Bugün hakkınızda ne düşündü? Onu okumaya niyet ediyorum. Bugün deste seçli yapacağım. 3 tane deste ayırdım. Taşları da koydum. Bu birinci destem olacak. Bakın, bu birinci destem. Bu ikinci destem. Bu da üçüncü destem olacak. Aklınızdaki kişi bugün hakkınızda ne düşündü? İstiyorsanız üçünü de dinleyin. Size uyanı kabul edebilirsiniz. İstiyorsanız da seçebilirsiniz. Ona göre alıp kabul edebilirsiniz. Yine de unutmayın, bu bir kolektif açılım. Tabii ki her şey uyabilir, uymayabilir. Ama mutlaka uyan taraflar çıkıyor. Her zaman öyle oluyor çünkü. Evet. Ben de başlıyorum. Birinci desteğden başlıyorum. Hakkınızda bugün aklınızdaki kişi ne düşündü? Wow. Aklınızdaki kişi sizi bugün düşüncelerinde, yani düşüncelerinde var mısınız? Evet. Çünkü sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyen birisi var. Bakın. Ateş ası. İlişkinizi veyahut da beraberliğinizi tekrar canlandırmak isteyen bir insan var ya da aklınızdaki kişi var. Bu kişi sizi seviyor mu? Evet. Güneş kartıyla evet seviyor. Kendi bilincinde, kendi şuurunda ne istediğini bilen, ne istemediğini de bilen bir insan var burada. Ve sizi çok fazla özlüyor. Kupa altılısıyla size hasret, özlem var burada. Peki hakkınızda ne düşünüyor? Tekrar diğer kartlarımdan sorayım. Birinci deste için önüme düştü. Birinci deste için hakkınızda ne düşünüyor? Birinci desteği seçenler için hakkınızda ne düşünüyor? Zamanında bir karar almış bu insan. Bakın, bir karar almış ve kupalara, yani duran kupalara, duyguları olduğu halde sırtını dönüp giden var burada. Yani arkamda Havai fişekler patlıyor. Aslında aramızda gerçek bir sevgi var. Yani içi yana yana gitmiş olabilir. Bir karar almış. Yani aklını kullanmış. Yani ben mantığımla davranacağım. Ben aklımı kullanarak sırtımı duygularıma dönmek zorundayım. Döneceğim diyor ama şimdi bugün de kendisine neden ben böyle yaptım diye kızıyor. Acayip kızıyor, kendi kendine sinirlenip öfkeleniyor çünkü sizi özlüyor. Bakın burada da kupa altılısı çıktı. Yani iki defa çıktı. Burada da kupa altılısı, burada da kupa altılısı ve diyor ki yani seni çok güçlü görüyorum. Belki o yüzden senden uzaklaştım. Seni böyle, senin gücün beni sana çekiyor veya sen aslında öyle bir güçlüsün ki sen bir kuzuyu sen bir aslanı kuzuya çevirebilirsin. Seni çok güçlü görüyorum. Belki o yüzden senden uzaklaştım. Çünkü kendimde o gücü hissedemedim veyahut sana karşı o gücü hissedemedim ya da yani o gücü bulamadım. Duygularımı belki dile getiremedim. Belki korktum. Her neyse. Birçok neden olabilir ama bu kişi diyor ki ben seni yani iki defa dedi çok fazla özlüyorum. <clears throat> Geçmiş yaşamlara inanmak isteyenler de yani ben seni belki iki defa dünyaya <laughs> geldim ve iki defa bu durumu bana yaşattın <laughs> diyebilir. Bilmiyorum. İlk deste böyle çıktı. Çok güzel. Şimdi gelelim ikinci destemize. Bu kartlarımı tekrar ayıracağım. Bu ilk destemiz. Şimdi ikinci destemize gelince önce bir kartlarımı karıştırayım. İkinci desteği seçenler için aklınızdaki kişi hakkınızda bugün ne düşündü? Yeşil taşı seçenler. Ay kartı geldi.
Korku çalıştırmış. Neyden korkuyor deyince kılıç üçlüsü. Burada bir kalp acısı var. Belki üçlü bir ilişki içindesiniz. Belki kalbiniz sızlıyor ama bilin ki bu kişinin de kalbi sızlıyor. Ve ortada bir yalan var herhalde. Bilmiyorum. Ne demek istiyorsun sen bu yalanla? Bakın, karıştırdım desteği yani. Görmüşsünüzdür. Kupa üçlüsü geldi. Üçlü bir ilişki içindeyseniz yani burada üç kişinin kalbi acımış ya da sızlamış olabilir. Burada bir yalan var ama belki de üçlü bir ilişki içinde değilsiniz ama büyük bir kalp yarası, büyük bir kalp acısı var burada. Bir yalanla karşılaşmış olabilirsiniz veya ne demek istiyorsun? İlginç. Çünkü bir daha ay kartı geldi. Gerçekten burada bilinçaltı korkuları veyahut da gerçek anlamda depresif, melankolik bir durumdan bir zaman ya da bugün onun için biraz melankoli dolu veyahut da depresif bir gün geçirmiş olabilir. Yani genel anlamda hayatın olumsuz taraflarına bakan bir insan, çünkü burada çok üzülüyor, çok fazla üzülüyor sizin için. Veyahut da bu durum için sizinle ilgili düşüncesi ben çok üzülüyorum. Ben çok üzülüyorum. İki kat. Yani hem burada ay kartı hem burada ay kartı çıktı. Kılıç üçlüsü ve yalan. Yalan, yalan içinde tekrar kart seçtim. Diyor ki yani ben hayata pozitif ya da sana pozitif bakmak istiyorum. Çünkü çok üzüldüm. Artık bunun üzüntüden de uzaklaşmak istiyorum ve seninle ilgili ben pozitif bakmak istiyorum. Ben önüme de pozitif bakmak istiyorum. Hayata da pozitif bakmak istiyorum. Artık bu kalp acısından, bu üzüntüden uzaklaşmak istiyorum. Ben seni zamana bıraktım. Benim parayla ilgili sorunlarım olabilir veya ben senin değerini bilemedim ve o yüzden bu ilişkiyi tıkanıklığa götürdüm veyahut da bu ilişki içine bir tıkanıklık veyahut da iki durum arasında kalmış bir insansa, yani seni çok fazla yük altında bıraktığım gibi yani sana böyle yapmam da Ya da bu durum içinde bırakmam da veyahut da benle sen ve başka birisi daha veyahut da sadece senle ben. Bu derin kalp acısını hissediyorum. Yani sende de olduğunu biliyorum. Kendimde de hissediyorum. Evet. Ben çok üzülüyorum. Ama bundan uzaklaşmak istiyorum. Hayata önüme pozitif bakmak istiyorum. Ben sana değer veriyorum ve seni zamana bıraktım. Zamana gelince biz ruh eşiyiz. Kupa ikilisi. Biz ruh eşiyiz. Biz tekrar bir araya geleceğiz veyahut da şimdi şu an zaman geldi ve ben seninle konuşmak istiyorum. Öyle mi? Evet, iletişime geçmek istiyor hem de hızlı bir şekilde ama diyor ki bunu yapmam için birçok insanları karşıma alıp mücadele etmem lazım. Benim hayatıma müdahale eden birçok insanlar var. Ben alma verme dengesini sağlamam lazım veyahutsa ben bakmak zorunda kaldığım insanlar var hayatımda. Ama bil ki ben zamanı gelince sana o adımı atacağım. Çünkü ben kendimde her türlü o potansiyeli görüyorum artık. Çünkü ben öz değerime, öz sevgime geldim ve ben seninle birlikte bir aydınlanma yaşadım diyor. İkinci deste biraz uzun oldu. Çünkü burada gerçekten bir kalp acısı var. Bir kalp sızısı var o yüzden. Biraz uzun oldu. Ama ilk destede bir o kadar pozitif oldu. Yani şimdi devam ediyorum. Üçüncü desteğe geleceğim. Haksızlık olduğunu inşallah düşünmüyorsunuzdur. İlk deste çok pozitif geldiği için kısa kestim. Evet, şimdi üçüncü destemize gelmeden karıştırayım. Üçüncü desteği seçenler için iyice karıştırayım da yani. Üçüncü desteği seçenler için aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşündü? Üçüncü deste.
Seni düşündüm evet. Bana ne zaman adım atacaksın diye düşünmüş. <laughs> Yok, aslında <laughs> bu ilişkiyi yeniden canlandırmak istiyorum. Evet. Çünkü seni kıskanıyorum. Veyahutsa aslında ben senin gibi bir insanı hayatıma çektim. Aslında ben biraz kazanma modundayım. Ve bunu örtmek istiyorum. Ama seninle kesinlikle düşüncemde bu ilişkiyi tekrar alevlendirmek ve belki biraz manipülatif davranmış olabilirim. Yani böyle biraz sen adıma at, sen yap, ben biraz kenara çekileyim, paşa paşa olayım, yani paşa tavrını sergileyeyim. Öyle bir dünya yok. Ve aslında bunu örtmek istiyorum. Yani bu manipülatif davranmayı da biraz arka planda bırakmak istiyorum ama senden gerçekten düşüncemde bu ilişkiyi tekrar yeniden alevlendirmek. Benim parayla ilgili sorunlarım olabilir. Beni üzen bir takım şeyler var ama parayla ilgili olabilir. Ama cidden burada bir değnek kralı var. Ve diyor ki ben seninle tekrar bir araya gelip bu kutlamayı yapmak istiyorum. Ben adil davranmak istiyorum. Çünkü zamanda senin kalbini kırdım ve bundan dolayı çok pişmanım. Ve ben şimdi bir aydınlanma yaşıyorum. Aynı zamanda asılan adam gerçek bir niyetten bahsediyor. Gerçek bir yani gerçeklik payı, nasıl diyeyim, Satürn enerjisi var. Bu kişi aydınlanma belki de ama bir yere bağlı, bağımlı oluyor ve bunun farkındalığını, yani farkındalığını yaşıyor olabilir. Belki iletişimimiz olmadığı bu zaman dilimi çok uzun. Çok uzun zamandır belki iletişim yok ama bil ki ben çok yoruldum. Ben çok yoruldum. Çünkü ben seni seviyorum. Bakın burada aşıklar kartı var. Gerçek bir aşk var burada. Bu kişi sizinle ilgili düşüncesi ben seni gerçekten seviyorum. Bizim aramızda gerçek bir sevgi var. Ve ben bu ilişkiyi tekrar canlandırmak istiyorum diyor. Sevgili ve değerli arkadaşlarım, açılımım bu kadardı. Kısa ve net oldu. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur da bu videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey istediğiniz gibi gerçekleşsin. Ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.